Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
İnsanlık alemi olarak
İlk defa bir ve beraber olarak
ortak bir düşmana karşı savaş veriyoruz.
Ve bu savaşı kazanmak için
Planlı olarak siperlerimize,
Yani evlerimize çekiliyoruz.
Bedeninizi, kalbinizi esir almış dünyanızdan,
ruhunuzu,
gönül dünyanıza,
evdeki dünyanıza hoş geldiniz.
Annenize,
babanıza,
eşinize,
tüm ailenize ve komşularınıza hoş geldiniz.
Biraz olsun sükunete,
unutulmuş hayallere,
içten gülümsemelere
hoş geldiniz.
Çocuğumuzu oynamaya,
buzdolabından yiyecek aşırmaya,
kitaplarınızı kurcalamaya,
kanepede uyuyakalmaya hoş geldiniz.
Hatıralara,
mutluluğa,
huzura.
Kısacası
dünyadaki eviniz,
evdeki dünyanıza hoş geldiniz.
Hayat eve sığar.
Hayat eve sığar.
Hayat eve sığar.
Hayat eve sığar.
Hayat eve sığar.